Nevşehir Anadolu R T V ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir Emniyet Müdürlüğü ekipleri hakkında arama kararı olan şahıs ve araçlar için düğmeye bastı. Emniyet ekiplerince yapılan denetimde sekiz şahıs yakalanarak gözaltına alındı.
Nevşehir Emniyet Müdürlüğü ekipleri hakkında arama kararı olan şahıs ve araçlar için düğmeye bastı. Emniyet ekiplerince yapılan denetimde sekiz şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Nevşehir Emniyet Müdürlüğü ekiplerince geçtiğimiz gün aranan şahıslar ve araçların yakalanması için çalışma başlatıldı. Emniyet ekipleri il merkezi ve ilçelerde sabah saatlerinde harekete geçti. otuz iki ekip yetmiş altı personelin katıldığı uygulamada on sekiz adreste denetimler gerçekleştirildi. Denetimler sonucunda çeşitli suçlardan aranan sekiz şahıs yakalandı. Şahıslardan beşi serbest bırakılırken üç şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ekipler ayrıca yarım gram metamfetamin ele geçirdi ve iki şahıs hakkında işlem yapıldı. Öte yandan emniyet ekipleri il ve ilçelerde belirlenen on noktada yirmi dört ekip ve seksen üç personelin katılımıyla trafik uygulaması da yaptı. Yapılan uygulamada sekiz yüz kırk sekiz şahıs sorgulandı, üç yüz yirmi araç denetlendi. Bu denetimlerde iki aranan şahıs yakalanırken beş araç trafikten men edildi ve on sekiz araca cezai işlem uygulandı.
Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü haftalık faaliyet raporunu yayınladı. Rapora göre bu hafta kırk sekiz kaza meydana geldi. Kazalarda otuz üç kişi yaralandı. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü haftalık faaliyet raporunu yayınladı. Rapora göre bu hafta kırk sekiz kaza meydana geldi. Kazalarda otuz üç kişi yaralandı. İl Emniyet Müdürlüğü trafik birimlerince Nevşehir Valiliği koordinesinde vatandaşların huzur içerisinde seyahat etmelerine yönelik çalışmalar aralıksız devam ediyor. Son bir hafta içerisinde trafik birimlerince on iki bin beş yüz altı araç sürücüsünün kontrolü yapıldı. yirmi beş maddi hasarlı trafik kazası oldu. yirmi üç yaralanmalı kazada otuz üç şahıs yaralandı. yirmi araç trafikten men edildi. iki bin beş yüz doksan sekiz araç sürücüsüne cezai işlem uygulandı. Nevşehir Cumhuriyet İlkokulu öğretmenlerinden elli sekiz yaşındaki Yusuf Günaydın kansere yenik düştü.
Nevşehir Cumhuriyet İlkokulu öğretmenlerinden elli sekiz yaşındaki Yusuf Günaydın kansere yenik düştü. Nevşehir İl Merkezi'nde bulunan Cumhuriyet İlkokulu'nda uzun süredir öğretmenlik yapan elli sekiz yaşındaki Yusuf Günaydın kanser hastalığıyla mücadele veriyordu. Hastalığın şiddetini gösterdiği son zamanlarda sevilen öğretmen yaşama daha fazla tutunamayarak hayatını kaybetti. Yusuf Günaydın'ın vefatı eğitim camiası başta olmak üzere öğrenci, veli ve vatandaşları yasa boğdu. Merhum Günaydın'ın cenazesi Hacı Bektaş ilçesine bağlı Karaburna köyünde toprağa verildi.
Nevşehir Belediyesi tarafından Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan Toptancılar sitesi çevresinde altyapı yenileme ve sıcak asfalt serimi için çalışmalar başladı.
Nevşehir Belediyesi tarafından Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan Toptancılar sitesi çevresinde altyapı yenileme ve sıcak asfalt serimi için çalışmalar başladı.
Nevşehir Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan Ilıcı Sokak ve Tekin Sokak'ta yol söküm çalışması gerçekleştirildi. Parke taşla kaplı olan her iki sokaktaki yollar iş makineleri tarafından sökülürken Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekiplerince burada altyapı yenileme çalışması gerçekleştirileceği açıklandı. Bu bölgedeki içme suyu hatlarını yenileyecek olan belediye ekipleri ardından sıcak asfalt serimi gerçekleştirecek.
İl Özel İdaresi ekipleri köylerde çalışmalarını durdurak bilmeden devam ediyor. Nevşehir İl Özel İdaresi ekipleri köylerde çalışmalarına durdurak bilmeden devam ediyor. İl Özel İdaresi Su ve Kanal Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, merkez ilçeye bağlı bulunan Boğaz ve Çardak köylerinde, Acıgöl ilçesine bağlı Yuva köyünde, Kozaklı ilçesine bağlı Çayıçı köyünde, Gülşehir ilçesine bağlı Yeni Yaylacık, Abuşalı ve Gümüşkent köylerinde, Hacı Bektaş ilçesine bağlı Yurtyeri köyünde, Ürgüp ilçesine bağlı Mustafa Paşa köyünde meydana gelen içme suyu elektrik arızaları giderildi. Derinkuyu ilçesine bağlı Çakıllı köyünde, Kozaklı ilçesine bağlı Abdi köyünde, Hacı Bektaş ilçesine bağlı Hasanlar ve Kayaaltı köylerindeki hanelerin tıkalı olan kanalizasyonları temizlendi. Merkez ilçeye bağlı bulunan Özyayla köyünde ilave kanalizasyon kanalı yapıldı. Hacı Bektaş ilçemize bağlı Yurtyeri köyümüzde ve Kozaklı ilçemize bağlı Çayıçı köyünde ise ön ödemeli dijital su sayaçları takıldı. Şimdi karşınızda İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
on üç Ekim Perşembe İç Anadolu bölgelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir Merkez en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık on dokuz. Kayseri en düşük sıcaklık dört, en yüksek sıcaklık yirmi. Kırşehir en düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık yirmi bir. Niğde en düşük sıcaklık beş, en yüksek sıcaklık yirmi. Aksaray en düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık yirmi iki. Yozgat en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık on altı. Konya en düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık yirmi bir. Sivas en düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık on sekiz.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.
Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler.
on iki Ekim Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler, Merkez Açıkgöz Eczanesi, Hastane Caddesi, Merkez Bezeyen Eczanesi, Naraşağı Mahalle, Acıgöl Ömür Eczanesi, Avanos Orkun Eczanesi, Derinkuyu Nazar Eczanesi.
Gülşehir Apaydın Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Volkan Eczanesi, Ürgüp Sağlık Eczanesi.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
on iki Ekim Çarşamba döviz ve altın fiyatları: gram altın alış bin dokuz lira, gram altın satış bin on lira, çeyrek altın alış bin altı yüz kırk üç lira, çeyrek altın satış bin altı yüz kırk sekiz lira. Euro alış on sekiz nokta sıfır dokuz, Euro satış on sekiz nokta on iki, dolar alış on sekiz nokta altmış altı, dolar satış on sekiz nokta altmış sekiz.
Nevşehir Anadolu R T V ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.